Evet sevgili çocuklar merhabalar. Bugün sizlerle geometrik cisimlerin etkinliklerini yapacağız birlikte. Daha önceki videomda geometrik cisimlerin e, okulistik üzerinden işlemiştim. Şimdi etkinliklerini yapıyoruz. Hemen başlayalım. Geometrik cisimlerin adlarını altına yazın demiş. Bakın çocuklar, kare, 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 kare. Bütün yüzeyleri kare olduğu için bu geometrik cismimizin adı küptür. Küp şekere benzer. Hemen bu cismimize bakıyoruz. Dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen. Bütün yüzeyleri dikdörtgen olduğu için bunun adı dikdörtgen prizma çocuklar. Buraya bakıyoruz. İki tane üçgen barındırıyor yüzleri arasında. O zaman ne diyoruz? Üçgen prizma. Bakalım hemen devam edelim diğer geometrik cisimlerimize. Bakın çocuklar, burası kare, burası da kare olduğu için bu geometrik cisimimizin adı kare prizma diyoruz. Evet, burası dairesel bölge, burası da dairesel bölge. Bunu saran şu bölge ise dikdörtgensel bölge çocuklar. O yüzden bu cismimizin adı silindir. Hani yollarda asfaltları yaptıktan sonra o sıcak asfaltı düzeltmek için üstünden geçen biz araçlara ne diyoruz? Silindir diyoruz. İşte onların tekerlekleri demirden tekerleği var. Onların işte buna benziyor. Bu geometrik cismimizin adı da silindir. Çocuklar, gördüğümüz bu cismin bir tane şurada dairesel bölgesi var. Bir de burada yüzeyi var. İşte bu cismin adı da koni. Koni. Devam edelim hemen etkinliklerimize. Aşağıdaki geometrik cisimlerin yüz, ayrıt ve köşelerini yazınız. Daha önceki videomda bunların hepsinden bahsetmiştim. Şimdi üstünden geçelim. Bakın çocuklar. Şu çizgi, görmüş olduğunuz şu çizgi ayrıttır. Bakın bu bölge, şöyle tarıyorum ben. Bu taradığım bölge ise yüz ya da yüzey. Yüz diyelim biz. Bakın çocuklar, şu bölge burada var, burada var, burada var, burada var, burada var. Bunlar ise köşedir çocuklar. Ayrıca bu geometrik cismimizin adı ise neydi? Küp. Gelelim buraya. Bakın çocuklar, bu cismimiz ise dikdörtgen prizma. Aynı şey bunda da geçerli. Bakın ayrıt. Bakın ee, yüz.
Bunlar ise görmüş olduğunuz şu yuvarlaklar köşe. Evet, geldik üçgen prizmaya. Bu görmüş olduğumuz çizgiler neydi? Hepinizin ayrıt dediğini duyar gibiyim. İşte bunlar hep çocuklar ayrıtlar. Ayrıt. Bu gördüğümüz ise yüz. Şöyle kalemin rengini değiştireyim. Kırmızı yapayım. Bu görmüş olduğumuz yerler ise çocuklar köşe. Evet, geldik aşağıdaki geometrik cisimlerimize, birlikte incelemeye devam ediyoruz. Bakın bu bir silindir. Burası silindirin bir yüzü. Burası da silindirin diğer yüzü. Silindirde ne yok çocuklar? Daha önce defalarca söylemiştim. Köşe ve ayrıt yok. Gelelim buraya. Burada bakın burası neydi? Yüz. Ee, şunu biz şöyle kabul edelim. Ayrıt. Şunu da şöyle kırmızı kaleme tekrar köşeleri belli etmek istiyorum. Şöyle bir renk seçelim. Bakın bura, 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 bura ise köşeydi. Evet çocuklar, koni. Koninin bu kısmı ise yüzdür. Devam edelim diğer etkinliklerimize. Aşağıdaki tablodaki bilgileri doldurun diyor. Geometrik cismimiz bir. Neydi bu geometrik cismimizin adı? Çocuklar küp. Küpün yüz sayısı. Çocuklar bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yüzü var bu geometrik cismimizin. Ayrıt sayısı ise daha önce bahsetmiştik şu çizgiler çocuklar. Şöyle kırmızı kalemle çizdiğim bu kısımlar ayrıtları. Tabi şurada da bizim görmediğimiz ayrıtlar var. Şöyle tam on iki tane ayrıtı var. Gelelim köşeye. Köşelerini şöyle sarı ile belirleyeyim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de köşesi var çocuklar. Devam ediyoruz.
Bir kare prizma. Kare prizmada da çocuklar aynı şeyler geçerli. Yine e, şöyle yukarıyı görmek adına yüz sayısına bakıyoruz kare prizmada. Şöyle ekranı biraz küçülteyim, hepsini görelim. Burada ne demiştik? Yüz sayısına altı, ayrıt sayısına on iki, köşe sayısına sekiz demiştik. Çocuklar aynı şey kare prizmada da geçerli. altı tane yüzü, on iki tane ayrıtı, sekiz tane köşesi vardır. Geldik üçgen prizmaya. Üçgen prizmada çocuklar yüz sayısı bir burada var. Bir de aşağıda üçgen var. iki üçgen var. Bir burada dikdörtgen, bir burada dikdörtgen, bir de şu arka kısımda dikdörtgen var. Toplam iki üçgen, üç dikdörtgen olmak üzere beş tane yüz sayısı. Bununla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de ayrıtı var. Ve kaç tane köşesi var? Hemen bunu da bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de köşesi var çocuklar. Geldik dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizma aynen e, küp ve kare prizmada olduğu gibi altı tane yüze, on iki tane ayrıta ve sekiz tane köşeye sahiptir. Bu geometrik cisimimizden çocuklar neydi? Küre. Kürede yüz sayısı bir, ayrıt sayısı sıfır, köşe sayısı sıfır. Koni. Koni'de iki tane yüz var. Bir dairesel bölge, bir de bu eğri bölge. iki tane yüzü var. Ayrıtı yok, köşesi yok çocuklar. Böyle de ifade edebiliriz. Geçtik şimdi geometrik cisimler diğer etkinliğimize. Evet. Çocuklar burada da bilgileri şu cisimlerle eşleştireceğiz. Birinci bilgimizi okuyalım. altı köşesi vardır. beş tane yüzü vardır. dokuz tane ayrıtı vardır. altı köşeli, beş yüzlü. beş tane yüzü varmış. bir, iki, üç, dört, beş. İşte bu üçgen prizma çocuklar. sekiz köşesi, altı yüzü, on iki ayrıtı. Çocuklar küp, kare prizma, dikdörtgen prizma. Bu üçü de bu özelliklere sahiptir. Kalemimizin rengini değiştirelim. Bakın köşesi yoktur. Bir yüzü vardır, ayrıtı yoktur. Sadece bir yüzü olduğu için bu küredir çocuklar. Köşesi yoktur. İki yüzü vardır, ayrıtı yoktur. İki tane yüzü var dediği için koni diyebiliriz çocuklar.
Evet, devam edelim. Aşağıda verilen anlatımların hangi geometrik cisme ait olduğunu bulup eşleştiriniz diyor. Evet, hemen birinci anlatımıza bakalım. İki kare yüzü, dört dikdörtgen yüzü vardır. Çocuklar iki tane kare yüzü varmış. Dört tane dikdörtgen. Alt ve üst yüzeyi karedir. O zaman bu nedir çocuklar? Kare prizmadır. Hemen şöyle çekebiliriz buraya. Devam edelim. Bütün yüzeyleri karedir. Bizim için yeterli bilgi. Bütün yüzeyleri kare olan geometrik cisim çocuklar küptür. İki üçgen. Üçgen varsa bu işin içinde direkt üçgen prizmaya gidebiliriz. Bir yüzü vardır. Bir yüzü var diyorsa hangi geometrik cismimizin bir yüzü vardı? Kürenin bir yüzü vardı. İki yüzü var, alt yüzü daire. İki yüzü var, alt yüzü daire ise çocuklar konidir diyebiliriz. İki daire, bir dikdörtgen. Hop, silindire gidiyoruz. İki tane daire, bir tane dikdörtgen. Evet. Aşağıda belirtilen geometrik cisimlerin e, özelliklerini yazın demiş. Hemen yazalım. Küp. Köşe sayısı yukarıdaki etkinliğimizde de görmüştük. Küpün köşe sayısını hemen sayalım burada. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane köşe sayısı var. Yüz sayısını sayalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yüz sayısı var. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ayrıtı var. Tabanını oluşturan şekil kare, yanlarını oluşturan şekil kare. Her tarafı kare küpün. Dikdörtgenler prizması, köşe sayısı, yüz sayısı ve ayrıt sayısı aynıdır çocuklar dikdörtgenler prizmasında. Bakın sekiz köşesi, altı tane yüzü, on iki tane de ayrıtı vardır. Dikdörtgenler prizması dediği için tabanını oluşturan şekil dikdörtgen. Yanlarını oluşturan şekil de aynı. Dik dörtgen. Bakın burada. Her tarafı dikdörtgen bunun. Evet, kare prizmaya geldik. Tepesi kare, aşağısı kare. Ee, köşe sayısı nedir? Aynı bunlarla. Say- sayalım köşe sayısını. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane köşe sayısı. Yüz sayısı yine altı tane yüzü vardır. Ayrıtlarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ayrıtı. Tabanını oluşturan karedir. Çünkü kare prizma. Yanlarını oluşturan ise dik dörtgen. Evet, üçgen prizmada köşe sayısını hemen sayalım köşelerini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane köşesi. Yüz sayısı beşti. Ayrıt sayısı ise sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de ayrıtı var. Tabanını oluşturan şekil üçgen. Yanlarını oluşturan şekil dik dörtgen. Evet çocuklar. Değerlendirme soruları var. Birlikte hemen değerlendirme sorularını yapalım. Birlikte hemen değerlendirme sorularına bakalım çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi üçgenden oluşan yüzeyi vardır? Hangisinin üçgenden oluşan? Bakın çocuklar, üçgeni burada hemen görebiliyorsunuz. Dolayısıyla B şıkkı. İkinci soruya geçelim. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisinin diğerlerinden daha az yüzü vardır? Biz biliyoruz ki e, küp ve kare prizmanın yüz sayıları aynıdır. Ama silindirin bir, iki, üç tane yüzü vardır. Hangisi daha az? C şıkkı silindir. Evet sevgili çocuklar, şimdi üçüncü soruyla devam ediyoruz. Geometrik cisimler. Aşağıda verilen şekillerden hangisinin ayrıtı yoktur diyor burada. Bakalım birlikte inceleyelim hemen. Ee, üçgen prizmanın ayrıtı var. Kaç tane ayrıtı vardı? Tam e, dokuz tane ayrıtı vardı. Silindirin ayrıtı yok. E, küpün ise on iki tane ayrıtı vardı çocuklar. Dolayısıyla hangisinin yoktur ayrıtı? Silindirin ayrıtı yoktur diyebiliriz. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. Evet, yandaki şekiller hangi geometrik e, hangi yandaki şekiller hangi geometrik şeklin yüzeyleridir? Çocuklar bakın, iki tane daireden oluşuyor. Bir tane de dikdörtgenden. Bu dikdörtgeni şu iki dairenin üzerine sardığımızı düşünün. Ortaya hangi şekil çıkacak? Tabii ki silindir çıkacak çocuklar. Değil mi? Şöyle bir şekil çıkıyor.
Bu dikdörtgeni böyle sardığımız zaman şöyle bir şekilde ortaya çıkıyor çocuklar. Şimdi devam edelim beşinci soruyla. <clears throat> Şöyle soruları biraz yakınlaştırayım. Beşinci soru. Yandaki açınımı verilen geometrik cismin adı nedir? Çocuklar cismin içerisinde üçgen varsa direkt biz bunun e, üçgen prizma olduğunu söyleyebiliriz. E, ayrıca şuna değinmiş olalım. Üçgen prizmanın kaç tane yüzü varmış? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yüzü olduğunu da bu e, açınımdan görebiliriz. Devam edelim altıncı soruyla. Aşağıdakilerden hangisini kullanarak dikdörtgen çizebiliriz? Çocuklar bu soru şöyle bir soru. Bakın bu bir küp. Küpün bütün yüzeyleri neydi? Kare. Bütün yüzeyleri, yüzleri kare. O zaman bununla dikdörtgen çizebilir miyiz? Hayır, çizemeyiz. Ee, silindir. Silindiri bozmadan çocuklar, yani bu şekliyle dikdörtgen çizemeyiz. Ama eğer bozarsak silindiri şöyle yaparsak o zaman dikdörtgen çizilebilir. Ama bize e, bozun demiyor. Bu haliyle diyor. O yüzden şu haliyle de dikdörtgen çizemeyiz. Ama üçgen prizmanın üç tane yüzü dikdörtgendir çocuklar. Yani bu haliyle e, bunu dikdörtgen çiziminde kullanabiliriz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Devam edelim yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi üçgen prizmanın bir yüzü olamaz? Çocuklar bakın, üçgen prizmanın açılımı neydi? Açılımını biz görmüştük. Şöyle açalım üçgen prizmayı. bir, iki, üç tane dikdörtgen, iki tane de üçgenden oluşuyordu. Üçgen prizma. Ee, üçgen prizmanın bir yüzü. Üçgen tabii ki var. Bu olur. Dikkat edin. Peki e, dairesel bölge var mı? Yok. Bu olamaz. Dikdörtgen var mı? Var. Bu da olur. Dolayısıyla biz olamazı aradığımız için B seçeneğini işaretliyoruz. Evet, sekizinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisini kullanarak çember çizebiliriz? Çocuklar çok basit bir soru. Bunun içerisinde zaten bu küp bütün yüzeyleri karedir. Bununla çizemeyiz. Üçgen iki tane üçgen, üç tane dikdörtgenden oluşur. Bununla da çember çizemeyiz. Dolayısıyla silindirle çember çizebiliriz. C şıkkı doğru. Dokuzuncu soru. Yanda açınımı verilen geometrik şeklin adı nedir? Çocuklar bakıyoruz. Şeklin hepsini inceleyelim. Nedir bu? Dikdörtgen, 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 dikdörtgen. Bütün parçaları dikdörtgense burada neler var? Dikdörtgenler. O zaman dikdörtgenler prizması diyoruz. A şıkkı.
Evet, onuncu soruyla devam edelim. Yanda açınımı verilen geometrik şeklin adı nedir? Cisim demesi lazım. Geometrik cismin adı nedir? Hemen bakalım çocuklar. Dikdörtgen, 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 dikdörtgen. Ama tepelere baktığımız zaman kare, kare. Biz ne biliyorduk? Eğer işin içinde kare varsa bunun adı kare prizmadır çocuklar. Kare varsa kare prizmadır. on birinci soru, aşağıdakilerden hangisi nin beş yüzü vardır? Hangisinin beş yüzü vardır? Çocuklar, bu küp. Küpün kaç tane yüzü vardı? altı tane kareden oluşan yüzü vardı küpün. Küpü şöyle açmamız gerekirse kare, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bunu böyle yukarı doğru sardığımızda, bunu böyle kapattığımızda, pardon, şurada da bir tane olacak. Şu olmayacaktı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, kareden oluşuyor. Kare prizma ise çocuklar, az önce yukarıda görmüştük kare prizmayı zaten. Bakalım yine kare prizmaya. Burada kare prizmanın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yüzünün olduğunu burada görebiliyoruz. Dolayısıyla beş yüzü olan ne kaldı? Üçgen prizma. Hemen şuraya çizelim çocuklar üçgen prizmayı. üç tane dikdörtgen, iki tane de üçgenden oluşur. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yüzü vardır. Devam edelim çocuklar on ikinci soruyla. Aşağıdakilerden hangisinin bütün yüzeyleri karedir? Bütün yüzeyleri karedir. Az önce de yapmaya çalışmıştım çocuklar. Ee, küpün bütün yüzeyleri karedir. Tekrar yapmayı deneyeceğim. Bakın, bir kare, iki kare, üç kare, dört kare, beş kare, altı kareden oluşur küp. Hepsi karedir çocuklar bunun. Geldik on üçüncü soruya. Seçenekteki düzlemsel şekiller birleştirilerek bir üçgen prizma elde edilir. Hangisinde diyor. Çocuklar, az önce de açılımını yapmıştım.
Üçgen prizmada neler vardı? İki tane üçgen, üç tane dikdörtgen vardı. Kare yok, yanlış. Daire yok, yanlış. O zaman şunu hemen yapalım tekrar. Bir dikdörtgen, iki dikdörtgen, üç dikdörtgen, üçgen ve üçgen. Alın size üçgen prizma çocuklar. Dolayısıyla A seçeneğini işaretliyoruz. on dördüncü soru, yukarıda düzlemsel şekilleri kullanarak hangi geometrik şekil cisim elde edilir? Hangisini elde edebiliriz? Çocuklar, şekli incelediğimizde bütün parçaların ne olduğunu görüyoruz. Bakın dikdörtgen, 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 dikdörtgen. Hepsi dikdörtgen olduğu için dikdörtgenler prizması diyebiliriz. Evet çocuklar, geometrik cisimler, açınımları, yüzleri, ayrıtları, köşeleri, bunlarla alakalı konumuz burada bitmiş oldu. Bundan sonraki konumuz geometrik cisimlerin bir yüzünden oluşan geometrik şekiller olacak. Şimdilik tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.